yetmiş beş farklı ülkeden gelen yabancı uyruklu burslu ve burssuz öğrenciye Türkçeyi öğretmek, Türkiye'yi ve Türk kültürünü tanıtmak için uygulama ve yayın faaliyetleri gerçekleştiren Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi Ulutömer, kendine ait yerleşkesinde Türkçe öğretiminde yetkin öğretmenleriyle çağdaş bir eğitim kurumudur.
Bursa'yı ben çok seviyorum, çok beğendim çünkü bu yeşil, her yer çok yeşil ve biz, benim şehrim İslamabad gibi. Orada çok güzel yeşiller var her yerde. Bursa'yı çok beğendim, insanlar da çok güzel. Türkiye'de yemekler önceki ben sevmedim. Çünkü ben çok baharatlı yemekler seviyorum ama yavaş yavaş her şey beğeniyorum. <laughs> Ama şu an benim için iyi. Tatlı şeyler çok seviyorsunuz. Ama bizim ülkemizde biz baharatlı şeyler çok seviyoruz. O zaman zıt. <laughs> Ben tatlı şey önceki hiç sevmedim. Hiç çok az yiyordum ama şu an bir adet oldu. Her zaman tatlı şeyler arıyorum ve yiyorum. <laughs> Çok benziyor. Biz aynıyız ama sadece dil farklı. Ama sizde karış, farklı farklı insan. Bazı insanlar çok beyaz ve bazı insanlar az. Biz de böyle. Biz böyle aynıyız bence. Ama kültür çok benziyor. Sizde çok şeyler farklı ama ben gördüm. altı ay oldu ben bu Türkiye'deyim ve bence çok benziyor. Ama önce ilk defa geldim ve çok merak ettim. Nereye geldim ben? Benim ülkemde evet eğitim çok pahalı maalesef. Ben çok mutlu oldum ki ben gördüm ki Türkiye'de insanlar için, öğrenciler için eğitim ücretsiz. Üniversitede siz gelebilirsiniz ama bizim ülkemizde böyle bir şey yok. Çok para lazım üniversiteye girmek için. Orada her dönemde siz para veriyorsunuz ve doktora için çok çok zor doktora yapmak orada. O yüzden ben burası, burada o burs aldım ve Türkiye'ye geldim doktora yapmak için. Orada biz bir has yerde biz toplanıyoruz ve çocuklara para veriyoruz. Çok özel yemekler orada biz pişiriyoruz beraber ve yiyoruz. Çok heyecanlıyım. Görmek istiyorum nasıl siz Ramazan zaman burada kutluyorsunuz. Ama biz bayramdan bir gece önce ay Ne zaman ay çıkıyor o zaman biz fitra veriyoruz. Bizde bu önemli bir şey. Biz fitra veriyoruz. Ailemden bir büyük, mesela benim annem, o bize bir rakam veriyor ve o miktar biz birbirine yapıyoruz ve bir garibe veriyoruz. Ve biz mesafe yapıyoruz bayramda, namaz bitirdikten sonra biz mesafe yapıyoruz. Böyle mesafe. Selamlama. Biz mesafe diyoruz.
Bursa Uludağ Üniversitesi'ne bağlı olan Ulutömer, kurs sonu sınavı, Türkçe yetkinlik sınavı ve seviye belirleme sınavının Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı'na uygun olarak yapılan dil öğreniminde Türkiye genelinde tercih edilen bir kurumdur.
Bayram erken kalkıyoruz. Erkekler camiye gidiyorlar. Kadınlar evde kalıyorlar ve yemek hazırlıyorlar. Misafir bekliyoruz. Çok fazla misafir bekliyoruz. Akşam da gençler dışarı çıkıyorlar, birlikte kutlama yapıyorlar. Yani böyle. Herkes farklı bir şekilde kutlama yapıyorlar bayram gününde. Türkler bunu yapıyor ama ben şu ana kadar Arnavutlar bunu yani hiç görmedim. Özel yani özel örnek var ama şu ana kadar ben etrafta hiç görmedim böyle bir şey. Belki daha önce yaptılar ama dedeler dedeler de bana yapmadı. Kucaklamak, evet, bayramlaşıyoruz ama böyle trileçe var, baklava var ama tabii ki her yani baklavasız yapamam. Yani bayram gününde tabii ki baklava masada olacak.